Merhaba, videoma hoş geldin. Bugün sizlerle Blox Fruit oynayacağız. Ama Buğra'yla şu an konuşamıyorum çünkü bize misafir geldi. Misafir dediğim abimin arkadaşı geldi işte. Abimin arkadaşı işte abimle arkadaşı bilgisayara geçti. O yüzden Buğra onlara bir şey yapıyor. Blox Fruit oynuyorlar. Ben de onlara katılayım dedim ama bu odadan konuşamayacağımız için neyse arkadaşlar. Biz başlayalım. Pazarlar. Lan. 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 Benim burada ne işim var? Oğlum benim burada ne işim var lan? Abi benim burada ne işim var? Lan ben bittim. Evet. Home point yapıyorum arkadaşlar. Lan. Aa. Lan ben North Pole yapmıştım buna. Evet. Arkadaşlar ben rubber meyvesi yemiştim. Saat şu an 21 geçiyor arkadaşlar. Ben ödevlerimi yaptım. Yarın Türkçe sınavı olduğu için sanarsınız şey gibi çalıştım arkadaşlar. Ne diyeyim? Nasıl diyeyim? Böyle dana gibi çalıştım arkadaşlar ya. Dört tane yazılı, internetten dört tane yazılı sınavı şey yaptım. Ondan sonra nasıl desem işte ondan sonra neyse işte ya nasıl diyebilirim onu, neyse. Evet arkadaşlar öyle işte. Ben şu an nereye gitsem lan? Neyse bakalım. Rubber meyvesi bu salak, bu şurada bir tane, şurada dört tane salak var ya, bakalım onlara tek atabileceğim mi? 1 2 3 4 yok. 1 2 la 1 2 3, başka yok mu? 3 taneymiş lan. Neyse buradaki 3 salağa bakalım rubber meyvesi ne yapacak arkadaşlar. Oo çok güçlü lan. Yarı canını giderdi. Giderdi lan. Yarı canını oldu. Çok iyiymiş lan bu. Ama tabii canı az olanlarda arkadaşlar bunlar 5 seviye. Lan gelsene. Lan rubber olduğu için bana vurabiliyor ama canım gitmiyor neredeyse. Lan adam uçtu. Arkadaşlar adam uçtu.
Evet. Gelin arkadaşlar, biz en iyisi başka bir oyuna geçelim. Çünkü ben nereye gideceğimi harbi bilmiyorum. Neye girsek? Evet. Günümüzün sorusu bu. Eğer arkadaşlar yorumlara buraya kadar izlediyseniz yorumlara ücretsiz admin yazın. Ben size kalp atacağım. Hadi bakalım. Bir tane arkadaşım doğrusu girmiş. Abi şu fizik oyunlarını çok seviyorum ya. Çok güzel oluyor. Neye girsem? Bloody Ragdoll Engine'e gireyim. Arkadaşlar aslında Bloody Ragdoll Engine dediğine bakmayın. Bu oyunun ayarlarından şey yapabiliyorsunuz. Ne oldu bura? Bloody Ragdoll Engine. Bloody Ragdoll Engine işte. Blox Fruits'e gireyim dedim. Onu çekeceğim. Başladım videoya. Bir baktım. Marina Starter'da doğdum. O yüzden ben de şeye girdim. Bloody Ragdoll Engine. Çünkü hiç bilmiyordum nereye gideceğimi. Evet arkadaşlar. Burada kan false diyor. Yani kan açık değil şu an arkadaşlar. O yüzden isterseniz bu oyunun ayarlarından açık. Lan kartopu gelmiş oyuna.
Bakayım. Gelmiş mi?
Bak harbi gelmiş. Neyse.
Ben gidiyorum, hadi görüşürüz.
Konuşurum.
Arkadaşlar Blox Fruits'in devamını isterseniz yorumlara yazın.
Evet. Evet arkadaşlar. Aa, tava varmış lan. O kasıyor. Romaski PvP'm kapalı.
Alamıyorum. Lan ben bunun grubuna katılmıştım ya. Bu ne lan? Oha lan, bu ne? Oğlum, ben bunun grubuna katılmıştım. Neyse arkadaşlar, biz en iyisi şu beyzbol sopasını alalım. Bir tane de şunu alalım. Crow varmış. Bot olduğunu biliyoruz herhalde. Yürü. Aa, vuramıyorum. PvP'm kapalı. Doğru. İnşallah bana hiç kimse bulaşmaz. Şimdi sen görürsün. Vurabiliyor mu? Ah, vuramıyor. Ya bana. Arkadaşlar, bakın cebine. Ya böyle uçuyorum. Teleport. Ragdoll'dan kalk. Free fall. Herkesin sevdiği o ses. Roof bina demek. Aa, <laughs> ya yeter lan. Hiçbir yeri şey yapamıyorum. Ne yapacağım ben? Spider-Man, Spider-Man, get Frank Man. Spider-Man and Grey Grey my Frank Man. Boom. Bing, bing. Ah, uf. Ah. Evet arkadaşlar, bir tane şortum var. Şort attım. Geçen gün mü? Geçen gün attım, evet. Şimdi onun Roblox'ta taklidini yapacağım arkadaşlar. Evet. Çok akıllıca. Evet. Evet. Neyse. Hemen başlayalım. Dur neyse. Ben gidiyor. Arkadaşlar, bu benim yeni karakterim nasıl olmuş yorumlara yazın neyse. Ben gidiyorum. Karşıma kedi çıkar. Miau. O sıra ben. Aa! Aa! Seveyim, seviyorum, sevemiyorum lan. Elimde boş bir şey tutuyorum işte. Seviyorum işte. <laughs> O sıra kedi. Miau. Ben.
Lan arkadaşlar, golüm çıktı. Arkadaşlar, kolum çıktı. Golüm çıktı. Golüm çıktı. Maymun Muhsin diyor. Aa! Yeter. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Çünkü şu şey var ya, sonunda be. Sonunda ya. Sonunda. Artık evet arkadaşlar, düşündüğüm şeyi yapacağımı sanıyorsunuz değil mi? Tam onu yapacağım arkadaşlar. Kandan tiksinenler izlemesin lütfen. Pi lan Düğün düğün düğün. Sen benim sen lan. Evet. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Kapat lan bunu, çok kötü. Ben kandan tiksiniyorum açıkçası. Sonunda PvP mi açacağım, bakalım ne olacak. Gel lan buraya. Gel lan.
Crowbar'ım var benim. Vurma lan, vurma. Ölüyorum. Ölüyorum. Gelme abi. Baba. Baba. Bekon, yardım et. Bekon. Atlama oraya. Hayır. Asla atlama. Yürü git. Yürü git. Öldü. Öldürsün işte. PvP kapalım yoksa ben öleceğim. Ölürsün şapşik ya. Neyse, ben atlıyorum, video bitireceğim arkadaşlar. Sen video, sen.